Evet, selamünaleyküm dostlar. Yeni bir karlı Samsun gününden herkese selamlar. Şöyle ortalığı göstereyim biraz. Bu sene iyi kar yağdı. Şöyle kümesimize girelim. Geldik yine. Burada hayvanlarımız sıkıntı yok. Yatıyorlar, duruyorlar. Şurada gurk tavuğumuz var. Kızım senin yumurta var mı altında? Ben şu yumurtaları alayım ben. Bunu daha yatırmadım dostlar, ona. Etlik. Etlik koyacağız. Başka var mı kızım? Hı. Evet. Burası bu şekilde. Hayvanlarımızın keyfi yerinde. Şu an eksi sıfırın altında derecelerde dışarısı. Hayvanlarımızın keyfi yerinde. Problem yok. Şöyle göstereyim dostlar. Bu hayvanımızı saldık biz buraya. Burada iki tane grup tavuğumuz var. Şöyle bunu buraya aldım. Mecbur. Keltürkanımız var. Şurada bu kızımız yine yatıyor. Bunlar burada yatıyor. Hint tavuğumuzu böyle saldım. Burada Hint horozumuzu zaten videoyu izleyenler biliyor. Şöyle gördüğünüz gibi yandaki horoz da tartışmaya girmeye çalışıyor. Şu G S G horozumuz. Bunu buradan ayırdım. Tavuğu gurk yatırdık. Şöyle göstereyim onu da. Bu şekilde bu tavuğumuz da yatıyor. Bu üçüncü dostlar. Daha önce siyah bir Hint tavuğumuzu yatırmıştık içerideki. Onu kaldırıp diğer Hint tavuğumuzu koyduk buraya, onun yumurtalarının üstüne. Bunu da ayın on birinde yatırmış olduk yani. Normalde on beşinde devir daim yaptım ama on birinde bunu yatırmış olduk. on beşinde G S G'yi yatırdık. Bunun da gününü hatırlamıyorum. on gününü hatırlamıyorum bunun. O da çıkacak. Şöyle zibritlerimizi de göstereyim dostlar. Bu kızımız yumurta yapacak, yatıyor. Rahatsız etmeyelim. Küçük enişte burada. Bunların da keyifler yerinde. Sıkıntı yok. Evet dostlar. Gelelim. Şöyle ana kucaklarımızı. Bunu zaten ben yapmıştım. Bunu da ben yaptım da. En son bunu yapmıştım. Şöyle civcivleri göstereceğim size.
Evet dostlar, burada astroloplar var. Köy kırmaları var. Ligorin kırmaları var. G S G var yine birkaç tane. Hayvanlarımızın. Bunlar on günlük falan oldular dostlar. Şu ispençimiz iki haftalık. on beş günlük civarı şu beyaz ispenç. E bu hayvanlar biraz garip geldi bana, bir bakalım. Gel kızım. Senin neyin var? Geç içeri geç. Bu hayvanlar ayaklarının üstüne basamıyor sanki. Ya da soğuktan mı? Evet. Burası bu şekilde. Şimdi diğer ana kucağımızı göstereceğim. Buraya yeni civcivler getirdim dostlar. Buraya Hintleri getirdim. G S G yok, Hintleri getirdim. Ee, kaç kızım? Kaç. Şunlar zibrit dostlar. Şu küçükler zibritler. Biraz soğukta getirdiğim için hayvanlar üşüdü. Birkaç tane zayiat vereceğiz gibi geliyor bana. Burada yine ispençlerimiz var. Cüce koşunlarımız var. Şşt, bırakın bakalım arkadaşınızı. Şöyle geç kızım, sen de şöyle ısın. Burada da yine şu Wyandotte civcivimiz. Bu da yeni çıkanlardan. Burada yine zibrit yavruları var. İspençler var önce, önceki çıkımlardan. Hintler var. Şu sarılar Hintler. Bu da ispençimiz çok güzel. Kar yağdı olacak galiba. Blue mu? Bilemiyorum. Üşümesin dostlar, kapatayım. Bunlar yeni geldi. Yoldan geldi hayvanlar. Aşağı yukarı beş kilometre falan yoldan getirdim onları. Ama burada sıkıntı yok. Burası biraz daha geniş. Yukarıdan birkaç tane daha indireceğim buraya. Biraz daha sağlıklı olanlardan. Burası biraz daha sıcak çünkü diğer tarafa göre. Küçük cinsleri koydum oraya daha çok. Evet dostlar, bunlardan sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun. Çok adet fazla olmasa da, sahiplendireceğimiz adetler çok olmasa da yine sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun. İsteyene hava şartları müsaade ettiği zaman gönderme başlayacağız. Bilginiz olsun. Civcivleri çok civcivleri çok açık tutmak istemiyorum. Hava çok soğuk çünkü burada. Bu şekilde Hint tavuğumuz da bu. Gurk olmayan Hint bir bu kaldı. Bu bölümde gurk olmayan bir bu tavuğumuz kaldı. Bu da yakında olur diye tahmin ediyorum. Olmasa da daha iyi bizim için, sıkıntı yok. Çünkü kümeste şu an beş tane gurk tavuğumuz var. Dördü yatıyor. Yani dördünün altında yumurta var. Bir tanesinin altında yumurtamız yok. Evet. Taşamızı şöyle göstereyim. Şurada iri kasa G S G tavuğumuz. G S G horozumuz. Wyandotte. Buradaydı bu horoz. Buradaydı dostlar. Buraya şimdi ördek gelecek. Bir yüz yüz elli tane civarı ördek yavrusu gelecek. Onun için burayı boşalttım. Hazırladım. Makinede ördek yumurtaları vardı. Onları koyacağız. Bu şekilde. Dostlar. Dediğim gibi civcivlerden sahiplendirmek isteyen, sahiplenmek isteyen olursa sahiplendireceğiz dostlar. Burada girici. Sıkıntı yok. Evet dostlar, bu video bu kadar olsun. Ben biraz şurayla bakayım, ilgileneyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.